Niye toplandık buraya?
Ben de bilmiyorum baba. Ateş Bey gelince öğreniriz.
Var gene bir plana bakalım.
Feraye? Sana aldığım elbiseyi giymemişsin.
Kendi elbisemi giydim. Daha rahat hissettirdi.
Nasıl istersen.
Teşekkürler.
Ne haber Hasan?
İyiyim Ateş, sen nasılsın?
İyi. Geliyorum ben.
Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada dedem Ömer Gülsoy'un emekliliğini kutluyoruz.
Tebrik ederim Ömer dedeciğim.
Sağ olun.
Kendi kararıdır. Sebebine gelince. Kendisi büyük dede oluyor. Feraye ve ben bebek bekliyoruz.
İnanamıyorum.
Ben de.
Artık hiç kimse sana hiçbir şey diyemez. Gel.
Ay.
Nesin?
Hı?
Duydun mu?
Neydi?
Küçük Gülsoy dayısının kaderini yeniden yazmaya geliyor Nesrin.
Dur dur sakin ol. Dur bir gidelim. Bir tebrik ederim. Ayıp olacak.
Edelim, edelim, edelim. Hadi şimdi bana biri bir laf etsin, ben görürüm onu.
Ah, geliyor gelmekte olan. Hazır mısınız?
Feroş'um, yengem. Gözünüz aydın. Ay. Hoş.
Sağ ol yenge.
Ben de diyorum buna bir güzellik geldi bu arada diye.
Allah analı babalı büyütsün ya, o kadar mutluyum ki vallahi ağlayacağım Enes.
Ağlama.
Ağlayacağım.
Ağlama. Gel.
Allah.
Ağlama gel. Ağlama gel.
<laughs>
Gel.
Feroş abisinin gülü.
Ağlama.
Oy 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 kurban olurum ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Aleyna. Dursana. Allah Allah. Kıskandığını belli etmesene.
Ne yapayım anne? Gideyim ellerinden tutup tebrik mi edeyim bir de?
Evet edeceksin.
İlk torunu ben vermeliydim onlara. Önce ben evlendim. Ama fırsat vermediler ki.
Ya neyse ne. Milletin ağzına laf verme. Düzelt bakayım şu yüzünü. Kendine gel. Tamam hadi. Hadi kızım. Hadi güzelim.
Ben de geliyorum.
Tebrik ederim. Biliyor musun hep merak ettim. Oğlumla apar topar neden evlendin diye. Çabuk davranmışsın. Anlamadım sanma. Torunum için susuyorum. Ama seni sakın bağrıma basacağımı sanma.
Beni oyalamak için bebek haberi verdi, gördün mü? Her şeyi planlı.
Hemen bilenme dedi.
Sen de bu kadar saf olma. Seni ezip geçmek için her yolu denedi.
Çok tebrik ederim Ateş Bey.
Teşekkür ederim.
Beni katlayıp bir kenara koyduğunu zannediyor. Ama izin vermem. Daha bitmedi.
Hayırlı olsun Gülfem Hanım. Siz de ilk torununuzu kucağınıza alıyorsunuz.
Ya ya inşallah. İnşallah.
Annen şu an bakışlarıyla dövüyor beni.
Ya sen ilgilenmesene onunla ya. Zaten annem öyle biri değil hem bak. Burada herkesin misafiri var ama bak herkesin misafiri var.
Ya öyle biri değil ya.
Herkesin. Sen de benim artı birimsin. Tamam. Tamam.
Sen hala beni tebrik etmeyi düşünmüyor musun? Düşünmüyorum.